Herkese selamlar arkadaşlar. Manyak gibi bir videodan hepinize selam olsun. Biliyorsunuz ben Batu of America. Yanımda misafirim, benimle beraber yaşayan Fırat Akbalık var. Onun da hikayesini sizlerle paylaşacağız. Çok güzel bir video yapacağız. Bugün nereye gidiyoruz? Bugün New York'a gidiyoruz. Aslında ilk New Jersey'ye gidiyoruz. Bir işimiz var. Oradan sonra New York'a gideceğiz arkadaşlar. Çılgınlar gibi gezeceğiz, tozacağız. Bu anımızı sizlerle paylaşacağım. Ben de sizler kadar çok heyecanlıyım. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, taksiye bindik şimdi. Havalimanına doğru gidiyoruz. Heyecanlıyız. Heyecanımız yüzümüzden belli oluyor. <laughs> Dırıt. Evet arkadaşlar, şimdi geldik havalimanına. Anca böyle bayağı bir trafik vardı. Size şöyle bir etrafı da göstereyim. Böyle değişik bir alandayız. İçeriye de zaten mümkün olduğunca çekerim sizin için. <clears throat> Konuşmalarımı falan. İşler nasıl yürüyor görmenizi isterim ya. Elimden geldiğince göstereceğim size. Evet arkadaşlar, şimdi geldik, check-in yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir pasaport kontrolü tarzında bir yere gireceğiz. Burada Amerika'da sürekli böyle kontroller var. Her şartta böyle giriyorsunuz yani. Nereye giderseniz gidin bir kimlik kontrolü yapıyorlar. Şimdi bir kontrol oldu. Bayağı böyle ayakkabıyı falan çıkartıyorlar. Bir tane makinenin içine sokuyorlar sizi. Ee, oraya geçtikten sonra kapıya gidiyorsunuz. Bir de öncesinde check-in yapıyorsunuz tabii. Onu da gösterdim zaten size. Ondan sonra kontrol. Ondan sonra uçağa geçiş yapıyorsunuz. Arkamda da çok harika bir yer var. Şöyle göstermek istedim. Bütün bayraklar var. Tabii Türk bayrağının dışında. Sağlık olsun. Onu da bir gün oraya koydurmak bize nasip olsun.
Oy yiğidim oy civanım.
Şöyle insanların takılabileceği güzel yerler de mevcut arkadaşlar ve size asıl bombayı söylüyorum. Pardon. Size asıl bombayı söylüyorum. Dışarıdan daha ucuz, belki de aynı fiyat yani, öyle söyleyebilirim size. Şimdi çıkıyoruz. Heyecanlı bir şekilde evimizi kiraladık arkadaşlar. Evimizi totalde elli beş dolar verdik. Gecelik aynı yatakta yatacağız. Ee, şimdilik bu şekilde.
Arkadaşlar, Airbnb'de tuttuğumuz ev bu şekilde. Sesi çıkartamıyorum. Çıkarmak yasak çünkü orada gece bir olmak üzere. İnsanlar yatıyor. Şöyle bizim odamız da bu şekilde. Eşyalarımızı bıraktık. Şöyle küçük bir oda. Burada eşyalarımızı koyabileceğimiz bir alan yapmışlar. Göt kadar oda elli dolar. Berekatü.
Arkadaşlar günaydın. New Jersey'de ilk sabahımız. Sabah sekiz falan. Otel çok kötü arkadaşlar. <laughs> İnanılmaz kötü. Hiç uyuyamadık. Rezalet. Böyle bir dinlenelim dedik ama daha fazla yorgun kalktım. Bakalım bundan sonraki süreci sizlere paylaşacağım. Bir elimi yüzümü yıkayayım. Dışarı çıkalım hep beraber.
Arkadaşlar dışarı çıktık, taksiyi çağırdık. Burada çok da durmak istemiyoruz çünkü burası siyahilerin olduğu bir mahalle. Irkçılıktan söylemiyorum ama maalesef ki tehlikeli oluyor. Hem de biraz değil, bayağı bir tehlikeli oluyor. Daha demin de yolda yürürken gelip laf attılar ondan sonra. Yani bayağı bir hızlı bir yer burası, öyle söyleyebilirim size. Ne yazık ki biz ırkçılığı bilmiyoruz toplum olarak ama burada renk ayrımı çok yapıyorlar. Beyaz olduğumuz için çok enteresandır ki. Beyaz olduğumuz için çok ırkçılığa uğruyoruz. Böyle derin siyahilerin olduğu yerlere girince. Çok enteresandır ki. Bilmiyorum, selam veriyoruz ama küfür ediyorlar. Değişik bir yer. Şöyle size etrafı da göstereyim arkadaşlar. Şöyle bir mahalledeyiz. Gördüğünüz gibi zaten yerler leş gibi, çok bakımsız. İşte tam bir Amerikan evleri. Tam bir o filmlerde gördüğünüz gibi bir mahalle arkadaşlar. Yollarda uyuşturucu falan satıyorlar şu abimiz. İşte uyuşturucu falan satıyor. Değişik bir yerdeyiz ama görmüş olduk. Deneyim kazanmış olduk yani. Evet arkadaşlar, böyle bir Rio adında bir yere geldik. Şöyle masanın üstünde zeytin falan var. Göstereceğim size, şimdi size atmosferi. Tost tarzında şeyler yapıyormuş. Bir tost yiyelim dedik, böyle kaşarlı sucuklu varsa. Bir bakacağız. Yemeğimizi yedikten sonra taksi çağıracağız. New York'a geçeceğiz Manhattan'da. Bundan sonraki durak artık otelimiz olur. Oteli size göstereceğim. Sonra bir güzel duşumuzu alıp hazırlanıyoruz. Sonra ortamlara akıyoruz arkadaşlar. Batu of America kanalında çılgınlar gibi eğlencenin doruğuna vuracağız bu videoda.
Ah.
Yeah, I know. But New York is bigger than Ohio.
Yeah, you, you look money, money.
Expensive. Right?
Uh, New Jersey or New York?
Mm.
Which one is good for you?
No, no.
No, you don't like?
My country is, you know, I cannot have money.
Oh yeah. <laughs>
No money, no working, no work.
Yeah. Poquito español.
Poquito.
Hablo español? <laughs> Hola hola, Pepsi Cola.
A B C.
<laughs>
<laughs> Muy bien, muy bien, muy bien, muy bien.
Muy bien. Every day trabajo, trabajo, trabajo. <laughs> İspanyolca da konuştururum bu arada ha. Her kanal var bizde. Ona göre. Bir de Batu of America kanalı da var. Onu da unutmayın yani. Şöyle beğenip de takip etmeyi unutmayın. Şöyle Instagram'ını bırakıyorum. TikTok'u da böyle bırakıyorum. Ona göre beğenip takip etmeyi unutmayın. Sizin için çılgın maceralar yaşıyorum. Evet arkadaşlar, New York'a geldik. Şimdi otelimizin önündeyiz. Birazdan gireceğiz otelimize. Harika bir yer. Çok aşırı ses var. İnsan, aşırı insan yoğunluğu var. Ee, valla size şöyle bir sağ solu da göstermek istiyorum. Şöyle kalacağımız yer, kalacağımız yer bu tarafta. Şöyle bizim otelimiz de burası. Sol bina. Paramount diye bir otel. iki yüz yetmiş dolar iki gecelik, iki kişilik fiyat. Etraf bu şekilde, sürekli bir çalışma, aşırı bir ses yoğunluğu var. İnsan yoruluyor. Burada da heyecanlı bir Fırat Akbalık bırakıyorum buraya da. Odamız güzel, ferah, çiçek gibi arkadaşlar ama manzara kötü. Yani manzara kötü. Değiştirsek mi odayı bilmiyoruz. Bakacağız. Odamız bu şekilde arkadaşlar. Şöyle lavaboyu da sizle beraber görüyorum bu arada. Evet, cezaevi gibi.
İçeriden mahkum fırlayacak diye
Hayatımda böyle bir şey görmedim. <laughs> Sonrasında dolabımıza bakıyoruz. Nothing. <laughs> Aa, saç kurutma makinesi var.
İyi var.
Ütü falan var.
Oo süper.
Toby. <laughs> Oh yeah, tabii ya.
Gömleğimizi ütüleriz.
Ne yapacaksın? New York'a geldik. Dedin hadi kardeşim New York'a gidelim dedin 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 geldik.
Eseceğiz.
Eseceğiz mi diyorsun? Biraz bahseder misin planlarımızdan? Kafamızda neler var?
Kafamızda neler var? Hiçbir sikim yok.
O gidiş ilk...
<laughs>
<laughs> Tamam hadi bakalım görelim o zaman.
Oğlum bana öyle söyleyince göt gibi kalıyorum. Ben sana ne diyorum? Bana kamerayı çevirdiğin zaman ben anormal bir insana dönüyorum.
Bunu eklersin.
Hayır.
Arkadaşlar en sonunda hayalini kurduğum Times Meydanı'na geldim. Şimdi çok fazla vaktinizi çalmadan size etrafı göstereceğim. What's up? <laughs> No. Ne zamandır hayalini kurduğum, gelmek istediğim, Amerika'ya gelme sebeplerimden bir tanesi, hayalini kurma sebeplerimden bir tanesi Times Square. İnsanları Amerika'ya aşık eden bir yer. Ben de böyle sizinle beraber büyülendim yani.
Woo!
Alright. Abi güzel fotoğraflar çekildik.
Çok güzel fotoğraflar.
We made a picture.
The best model in New York, you know?
Yeah. What about me?
His, his pro no, you're the best in the world.
Oh, you know what? I am a YouTuber.
Really?
Yeah. <laughs>
For everyone, my blesses.
Turkey.
Turkey, Galatasaray, uh, Fenerbahce, and beautiful lady.
Yeah. Yeah. Tra Trabzonspor.
The best thing?
Trabzonspor.
I am fan right now
Yeah.
about that, okay?
Yeah. <laughs> Thank you so much.
Take care, guys. It is amazing. The real model in Times Square. Perfect. You look nice, man.
Thank you so much.
I love it when you take off your glasses. Woo!
It's crazy.
Brad Pitt.
<laughs> Thank
This is Brad Pitt. Oh my God.
Thank you.
Just for, just for ladies.
Jilet. Yeah, absolutely.
And maybe for men. You know, love is in the air.
No, no, just for just for the ladies.
Love is in the air. Just for the <laughs> ladies.
<laughs>
Wow, man. Thank you.
Arkadaşlar, New York'a gelirseniz bu adamı bulun. I say
This is great photo shoots in Times Square with my friend from Turkey. Peace and love all the time, okay? If you need photos, don't worry about it.
thank you.
I am here for you. Just follow me my Instagram, Fer N Y C photographer.
All right. I thank you.
Yes.
Arkadaşlar şimdi bayağı bir acıktık. Bayağı yürüdükten sonra bir pizzacıya geldik. Çevreyi de şöyle göstereyim size.
Arkadaşlar şöyle bir pizza aldık. Bayağı bir iyi, bayağı ünlüymüş burada. Bir de kola aldık. Toplamda kırk dolar ödedik buraya. Ama değer miydi? Değerdi bence. Arkadaşlar, New York'un çılgın sokaklarında sizlere yaşadığım bu güzel anı paylaşıyorum. Sizin için şöyle yapayım. Sizin için sesi takip ettim. Geldim. Ve bu anı size göstermek istiyorum. Çünkü adam çılgınlar gibi çalıyor. İnanılmaz. Herkese bir New York sabahından günaydın arkadaşlar. Kalktık, hazırlandık, elimizi yüzümüzü yıkadık, güzel bir duş aldık. Şöyle bir kötülüklerimizi attık.
Saatler olsun.
Sağ ol canım.
Ee, şimdi heyecanlıyız. Bugün neler yapacağız abi? Bugün Brooklyn Bridge'e gitmeyi planlıyoruz. Özgürlük heykelini göreceğiz. Bir gece Empire State yapıp ondan sonra ben
Time'a girip time'dan sonra da geri dönüş.
biraz yürü biraz yürürüz, takılırız, bir şeyler yaparız. Güzel. Ben e, onun başı bağlı. Ben kendime e, göre bir şeyler bulmaya çalışacağım mutlaka. Ama onun başı bağlı. Tebrik ediyorum harbiden de.
beş yıl oldu, beş yıl.
beş yıl oldu, harbiden de çok bağlı. Hiç bozma, ben de şey gibi sanki bozmaya çalışıyormuşum da denemişim de harbiden de helal olsun der gibi, hiç öyle şey yok. Ama ben tabii benim başım bağlı değil. Ben freedom takılıyorum. Artık <laughs> aynen öyle.
Taliplerimizi bekliyoruz diyoruz.
O zaman sizlerle beraber çıkalım. Bir kahvaltımızı yapalım. Ondan sonra bomba gibi mekanlara gezip zuppa zuppa eğlenelim. Evet arkadaşlar, metrodan indik. Ee, şimdi Brooklyn Bridge'e doğru bir yürüyüş yapacağız. Ondan sonra etrafı sizlere göstereceğim. Hatta gelmişken şöyle Brooklyn'in esrarengiz sokaklarını göstereyim ben size.
Arkadaşlar bir tünelden geçtik. İçerisi rezalet, sidik kokuyor ama inanılmaz. Ve size bir şey diyeyim mi? O sidik kokusunu aldıktan sonra şöyle bir manzarayla karşılaşıyorsunuz. Brooklyn Bridge manzarası efendim. Görmüş olduğunuz gibi. <laughs> Arkadaşlar çok güzel bir atmosfer yakaladım burada. Çok hoşuma gitti burası. Burayı da sizlerle paylaşmak istedim. Bakar mısınız şuraya? Arkadaşlar modern mimarlık böyle görebiliyorsunuz. Halkla ilişkiler ve modern mimarlığı aşırı derecede şehirde hissedebiliyorsunuz. İnanılmaz güzel. Evet arkadaşlar, güzelce eğlendik, gördük. Bu arada akşam ne yaptın diye soracak olursanız, valla uyudum. Çünkü yarın sabah işe gideceğim. Hani düzenli olmak da önemli tabii ki. Güzel bir uyku yaptık. Filmimizi izledik ondan sonra. Şimdi de havalimanı, havalimanına doğru geçiyoruz arkadaşlar. New York'ta kaldığımız sokakta, yani otelimizin sokağından ayrılıyoruz. Check-out'umuzu yaptık. Çok heyecanlı, çok güzel bir deneyim oldu bizim için. İki gün, iki, iki gece üç gün boyunca takıldık, eğlendik, gördük. Ee, hayallerimiz vardı. Bir hayallerimize daha çizik attık arkadaşlar. Bunu sizinle paylaştığım için e, çok mutluyum. Artık devamı bomba gibi videolar gelecek. Yavaş yavaş toplanıyoruz. Beğenip takip etmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun.